Boku
Hadi bakayım başlıyor mu? Saniye atıyor mu?
Bak, atıyor atıyor.
Aç! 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 Köpek!
Hadi lan! Adam dur ya, çık oradan, çık.
Bağırıyor.
Ali tutun lan. Tutun lan elini.
Ya oğlum vurma ya. Bana vurma kanka bana. Karıma koyayım Kanka suratıma hadi. Hadi ya. Kapı kapına git.
Dokuz oldu, dokuz.
Ya kanka ne oluyor?
Lan böyle bokunu yiyeyim diye.
Ya ibnelik yapma. Lan bu kadar da bilmiyordum seni lan. Lan oğlum gaza gel.
Çektim şu an.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. 20'ye kadar vuramazsa bitti ya. Bileğini tutun lan.
Evet, şu anda işkence anı hep birlikte izliyoruz. Saddam'ın infazından bile beter bir oyun bu.
Evet, karı gibi oynama.
Evet, şu anda görüyoruz.
Bak son soruyor baba. Sonra ben onu bir kanka var. İlk başta yavaş mı konuşayım yani. Valla.
Evet.
Kanka tamam. Kanka böyle olmaz. Amerika. Ne yapayım sana bunu yapayım ya. Oğlum ben de iyi geliyorum. Ya ben kazanmak istiyorum ya.
Evet, şu anda gördüğünüz üzere elleri tutuyor, elleri.
Bir dakika Seyfi, ilk 10 tane yavaş vur kanka. Vallahi bak. Tamam. Ulan ama yavaş.
Evet.
Ya oğlum önce. Ya sen ya. Sen yok yok. Aa çekiyorsun lan.
Tamam hadi.
4, 2, 6, bu 5 ya. Aç. Aç lan.
Aa yavşağa bak.
Aç hadi ya. Tamam tamam tamam. Hadi.
Oyun biter, senin şöyle.
Tamam. 6.
Aa kafa.
7 bitti. Hayır. Hayır lan. Öyle olmaz ya. Yok öyle ya. Lan biz neden çektim lan?
Evet, yenilerimiz burada.
Oğlum mallı.
Kanka 7. Hayır oğlum. Hayır 10 tane oğlum.
Hayır, üçünü iptal, üçünü iptal, 10 tane.
Yok yok. 3 tane daha. Tamam tamam. Gel. Bir tane vuruyorum. Aç. Çekenin amına koysunlar.
Yavaş, küfür etme.
Oğlum daha hızlı çıkartma.
Küfür etme lan şerefsiz.
Ya hadi hadi etme hadi be.
Baba karanlık.
Oğlum kim geliyorsun ama ya? Vallahi korkuyorum.
Nereden vurayım lan?
Hayır hayır hayır. Oraya kimseye vermem. Hadi tamam ya başka birini duruyor. Hayır hayır. Topa benim oğlum hayır mı? Hadi melek korkulan lan. Kapat kapat. Aa!
Aa, bitti. Sırtındaki acıyı ifade etti.
Ya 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 olmadı.
Ama ya, bayılıyor.
Ya
Aa. Bakalım.